Buyurun Murat Bey.
Saygıdeğer başkanım, belediye başkanımızın ifade ettiği bu iş siyasetin konusu demişti. Doğru, sağduyulu siyasetin ve dürüst siyasetin konusu olması gereken bir konuda az evvel maalesef gerçek dışı birçok beyan dinledik. Günlerdir biz ifade etmeye çalışıyoruz kendimizi ama bir ağız tadıyla muhalefet yapamıyoruz dört yıldır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iddialarını yalanlamaktan maalesef. Onlardan bir tanesini paylaşacağım. Kentsel dönüşümle ilgili olarak kira yardımı konusundaki ifadeyi tekrar okumak istiyorum değerli arkadaşlar. En üst miktara kadar ve en uzun süreyle kira ödemesi yapılması, bu çerçevede hak sahiplerine ödenecek kira miktarını ve ödeme süresinin belirlenmesi hususunda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesi. Sayın Başkan, bu, bu işle ilgili bir limit, limit, limit verildiğini söylemişti. Böyle bir limit yok, bilakis limitsiz bir yetki verilmiş durumda. Yasadan bahsediyorlar. O yasayı birazdan açıklasınlar arkadaşlar. Ben merak ediyorum bir hukukçu olarak. Bizim burada atıf yapmış olduğumuz mevzuat, belediye bütçelerinin yüzde beşinin kentsel dönüşüme ayrılması ile ilgili olan limittir. Yani yetmiş beş milyar bütçeniz varsa ne kadar yapıyordu başkanım? üç yedi yüz elli civarında bir yardım yapabilirsiniz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Bu getirmiş olduğunuz elli dokuzuncu maddeydi zannediyorum. Onunla da alakalı getirdiğinizde o yetkiye de sahipsiniz. Hiç sıkıntı yok. Orada da yine mevzuat çerçevesinde bu yetkinin verilmesi ve kentsel dönüşüm sürecinin önünün açılması konusunda bizler e, Tevfik Başkan'ın da bugün ifade ettiği gibi gerekeni yaparız. Siyasette genelde sözün uzadığı yerde mutlaka gerçeklerin örtbas edildiğini görürsünüz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi bunu yaptı. Dört arkadaşımız yapmış olduğu konuşmalarda aslında İstanbul halkını ilgilendiren deprem konusundaki temel meselelere, temel iddialarımıza ve sorularımıza cevap vermediler. Ben bunları çok basite indirgeyerek tekrar kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Bugün maalesef bu cevapları yedi saattir alamadık. Ee, inşallah belediye başkanımız teşrif ederse kendilerinden bizzat bunları da dinlemek isteriz. Çünkü kendi vermiş olduğu sözlerdi. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni hükümetle filan yarıştırmıyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir iltifatı size layık görmeyiz. Bizim derdimiz, bizim iddiamız sizin seçim sürecinde vermiş olduğunuz, İstanbullulara vermiş olduğunuz sözlerin ne kadarını yerine getirdiğinizle ilgilidir. Ben şimdi kısaca açıklayayım. Bu çalıştay çok bahsedildi. iki üç Aralık iki bin on dokuz tarihinde yapılmış olan bir çalıştay var. Kentsel dönüşümle ilgili başlıklar şunlar değerli başkanım. Afet riski yönetimi, iletişimi ve uygulamaları. Sonuç bildirgesindeki ana başlıkları söylüyorum. İki, acil durum yönetimi. Üç, riski anlamak. Riski anlamak için çalıştay düzenledi İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Dört, afet riski finansmanı ve risk transferi. Beş, planlama ve kentleşme. Altı, ekosistem, doğal kaynaklar ve iklim değişikliği entegrasyon.
Bu çalıştayda almış olduğunuz sonuç bildirgesindeki kararların ne kadarını yaptınız? Bugün bunları sizlerden dinlemek istiyorduk ama maalesef göremedik. Akın Bey'in söylediği bir husus vardı. Bu tarama testleri sonucunda şöyle bir ifade kullandı değerli arkadaşlar. üç yüz on sekiz ağır hasarlı bina olduğunu, üç bin doksan dokuz kişinin canlı tabutta yaşadığını ifade etti. üç bin doksan dokuz vatandaşımızın yapılan tespitlerle canlı tabutta yaşadığını tespit etti. Bu, bu soru kıymetli değil mi? Bu kadar kişinin yaşamış olduğu bina ile ilgili dört yıldır ne yaptınız arkadaşlar? İstanbul Yenileniyor platformuna bugüne kadar beş bin dört yüz yirmi iki başvuru yapıldığını söyledi Akın Bey. Bu başvurulardan kaç tanesini cevapladınız, kaç tane bina yaptınız? Yani bunlar matematiksel olarak kesinlik ifade eden sorular, cevapları alalım, performanslarını İstanbullular görsünler. Seçim beyannamelerinde İstanbul Afet Bilgi Sistemi sözü vermiş Sayın Başkan. Yani şu mobil uygulamalardan bahsediyorum. Onu da yapmadılar. Sismik akıllı binalar yapma sözü vermiş Sayın Başkan. Yaptınız mı? Hayır. Su dağıtan alanlarda sensör uygulaması yapacağız demişsiniz. Yapmadınız. Her mahalleye toplanma alanı sözü vermişsiniz. Tutmadınız. İlk altı ay içerisinde, seçildikten altı ay içerisinde yani Mayıs iki bin yirmide acil müdahale planlarını açıklayacağız demişsiniz. Açıklamadınız. Mahalle evlerinde deprem koordinasyon merkezleri kuracağız dediniz. Mahalle evlerini dahi kurmadınız. Bu sorulara bugün biz cevap alamadık ama Sayın Başkan bir fırsat bulursa, kamuoyunu bu konuda bilgilendirirse İstanbullular ana gündemimiz olan deprem ve kentsel dönüşüm konusunda e, en azından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin performansını net olarak görmüş olurlar. Saygılarımla arz ederim.
Peki, teşekkür ediyorum.